Bir duygu sömürüsü yap bakayım böyle ağla. Böyle ağlama mı olur ya?
Kıyamam ben sana ya.
İnandırıcı ol biraz. Bak böyle değil bak. Au. Bak öyle değil bak. Au, au, au.
Kıyamam ben ya.
Aferin oğlum.
Konuşuyor.
Bir havla yüksek sesle.
Anne.
Aferin. Bir düdüş yani öpücük ve düdüş. Aferin oğluma.
Kaç yaşında?
Sekiz.
Maşallah.
Köpek elini ver. Köpek elini ver. Hayvan ol hayvan. Öbür elini istiyorum ben. Bunu istiyorum. Aferin oğluma.
Nasıl başardın bunu?
Önüne bak köpek. Koy kafanı oraya.
<laughs> Ya.
Kaldır kafanı.
Harika bir şey bu.
Sol taraftan öpücüğü ver. Sol taraftan. Öp.
Yok böyle bir şey ya.
Öp. Zıp. Öpmüyorsun ama bak. Isırırım seni bak. Öp diyorum. Isırırım bak. Aferin. Dur ısırayım ben yine de ya. Tamam sen de ısır. Sen de ısır. Isırla beni. Eşeğoğlu eşek ısır diyorum. Aç ağzını. Isır. Hayır ısıracaksın. Isır. Isıracaksın. Aç ağzını. Isır.
Almanya'dan mı getirdin?
Aç ağzını. Ağzını aç. Açmıyor. Aç ağzını. Ağzını aç diyorum. Aç şu ağzını. Açacaksın.
Ayla önümden çekil, video çekiyorum.
Isır. Bak ama ya ısırmıyor ya. Isıracaksın. Komut veriyorum.
İnsin mi, insin mi arabadan?
He?
Nasıl bir şey ya?
O desenize, ineyim mi arabadan desenize.
Oğlum bak ne diyorlar ya. Söyle demesin öyle. Öyle değil. Tehdit et. Böyle hırla ona. Hırla ona. Hırr. Aferin. Hırr. Aferin.
Ben ineyim mi modu çok çekerdi.
Sen ünlü oldun sen.
Bak benim inmemi istiyorlar. İneyim mi ben? Ama in diyorlar. İneyim mi ben? Kalayım mı burada?
Güzel ya.
Kalayım mı?
Ay kıyamam, yok böyle bir şey ya.
Koy kafanı ön tarafa. Ha şöyle he. Köpek sen in aşağı.
Ya böyle bir şey ya.
Şu gözlüğü ben alayım.
Baba baba iniyor. Yok mu?
Bak bana. Çabuk yap tuvaletini çabuk. Çabuk yap. Geri gel çabuk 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 çabuk. Dur.
Çabuk yap.
Aferin aslanıma. Gel çabuk at, atla arkaya. Gel. Atla arkaya. Arkaya atla. Zır. Şşş, köpek. İtlik yapma buraya gel. Şşş. Hayvan herif kiminle konuşuyor?
Adı ne?
Köpek.
Köpek.
Lan hayvan ol hayvan kimle konuşuyor? Hey! Yine geliyor ya. Gel buraya gel.
Sen beni yersin vallahi.
Atla arkaya. Arkaya atla. Hadi atla. Atla arkaya, arkaya atla. Hadi çık.
Köpek.
Hadi köpek ol köpek hadi. Zıp.
Ya nereye gidiyorsun?
Yan yürüyor yalnız bu.
Yok büyük tuvaleti geliyor, ondan yapıyor bunu.
<laughs> Gidiyor.
Büyük tuvaletini uzakta yapar.
Gitti gitti.
O büyük tuvaletini yapmaya gidiyor.
Tam da max yapsaydı aslında ya.
Kaç yaşında?
<laughs> Niye öyle bir şey yapıyorum ya? sekiz yaşında.
Kaç yaşında?
sekiz.
Tam ortaya böyle.
Sekiz. Oo.
Kaç yaşında?
sekiz.
Sekiz.
Ama
E, o bilmesin de ben mi bileceğim? Her boku
seksen
Ama
biliyor.
yaşında
yaşında
Büyük tuvaletini yapıyor.
yani.
yani.
Bir
Ama
ama neler yapıyor
ağladığı
çok farklı bir şey
ya.
şey yapıyor, ağlıyor yani, öyle bir şey.
ya.
Bak büyük tuvaletini yapıyor, gördün mü?
Her şeyi anlıyor ya.
Bunlarken nasıl yaptı?
Bak ne yaptı gördün mü?
Ama nereye yaptı?
Ama şaka gibi ya.
Sokağın ortasına da yapıyor.
Bir tek sen.
Ben beni
Çabuk git tuvaletini yap gel diyor.
Köpek! Oy!
gidiyor.
İt! Atla arkaya. Arkaya bin. Hayvan ol hayvan hadi. Burada senden başka köpek var mı? Atla şuraya. Çık omuzuma. Omuzuma. Şöyle. Şunu da şöyle yaptık.
Böyle de çekmem lazım.
Öyle de çekmen lazım. Ne yapacaksın? Çekip ne yapacaksın?
Evet, böyle de çekmem lazım.
Söyle çekmesin. Söyle. Önüne bak.
Bana bak bana.
Söyle ona çekmesin. Kafanı omuzuma koy, sol omuzuma. Sol omuzuma koy şöyle.
Bak solu sağ solu da biliyor ya.
Solu sağı biliyor yalnız.
Ben sol omuzuma mı dedim ya? Sanki sağ dedim ben. Yok ya, ben sol omuzuma dedim. Neyse sen kafanı kafamın üstüne koy.
Harika.
Dur.
Serseri.
Hafiften sola bak, sola.
Abi sen sola bak.
Ben sola diyorum, nereye bakıyor ya? Ben sola mı dedim? Sanki sağ dedim ben.
Vay.
Sol omuzuma koy şöyle kafanı. Bana bak köpek. Şöyle Facebook profil resmi yap şeydi. Facebook'a. Böyle Facebook mu olur ya? Dilini de çıkar. Çıkar dilini. Sağ omuzuma. Köpek herif sağ omuzuma diyor.
Nasıl eğittiniz bunu bu şekilde? Nasıl eğittiniz?
Bak böyle. Sen beni ne kadar seviyorsun? Beni.
Oy oy.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Kafanı kafamın üstüne koy. Aferin oğluma. Şu şişman adamı görüyor mu? Seviyor mu oğlum onu? Anladın sen. Beni seviyor musun?
Oo, çok süper.
Onu seviyor musun? Dur. Onu seviyor mu? Seviyor mu lan onu? Bak orada. Ne o?
Oh. Nasıl eğittiniz bunu bu şekilde?
Sağ omuzuma koy. Meslek sırrı ya o. Ama şiddet yok yani. Bakmayın öyle.
Eminim yoktur tabii de o kadar sevmez sana.
Sevgiyle. Köpek poz verme oğlum onlara, poz verme. <laughs>
Bana diyor ama. Bana diyor.
Bana ben bilmiyorum artık.
Alo.
Beni seviyor musun? Beni seviyor musun?
Onu seviyor musun oğlum? Dur. Seviyor mu onu? Anladın sen. Bunu seviyor.
Beni seviyor.
Ön tarafa geç. Hayvan ol hayvan. Öne geç diyor. Ah, yat oraya. Aferin. Aferin. Takım da tutuyor bu.
Aa.
Galatasaraylı.
Aa işte be oley.
Oley. İşte onun için sevdim.
Ben Fenerbahçeliyim. O Galatasaraylı.
<laughs>
Bak seviyor mu oğlum Fenerbahçe'yi? Galatasaray? Galatasaray? Aferin oğluma. Yok ya bu köpek Fenerbahçeli.
Ama ben gördüm seni geçen formayı giymiş gidiyordun.
Korktun ya.
Evet öyle diyorlar. Bak ne diyor? Fenerli diyor. Oğlum
Hayır diyor.
Sahtekar.
şu adama göstereceksin. Şu adama göstereceksin. Aziz Yıldırım'ı yakalarsan ne yapacağını. Şuna. İn. Bas.
Ay sakın da yüzü.
O ısırmaz o.
Ne yapacağım?
Bas. Zıp.
Gel, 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 gel.
Bak bana bak bana. Be be bekle bekle. Aziz Yıldırım'ı yakalarsan ne yapacağını göster oğlum ona.
Ha, ne yapacağım?
Aa!
<laughs> Vay şerefsiz vay.
Neyse ağzı sıkıdır kimse bir süremez. Kedi bir köpek o. Ben Fenerliyim bakın. Ben Fenerliyim.